İsyanlar bittikten sonra Halid bin Velid'i Hazreti Ebu Bekir Sasanilerin üzerine fetih, Gaza için gönderiyor. Sasaniler de o dönem hafif alınmayacak bir güç. Şimdi Bizans'ın karşılığı ne? Sasaniler. Halid bin Velid 2 yıl içerisinde o kadar büyük fetihler yapıyor ki abi Sasaniler. Sasanilerin çoğunu fethediyor. Fırat Nehri, yanlış hatırlamıyorsam Fırat Nehri'nin tamamen güneyini alıyor. İslam yurdu yapıyor. O sıralarda hatta Sasanilerin imparatoru Halid bin Velid'e mektup gönderiyor. Yani şöyle işte sana bu kadar altın verelim üzerimize gelmek gibisinden. Halid Bin Velid de ona şöyle bir cevap veriyor. Hepiniz de illaki duymuşsunuzdur. Sizin şarabı ve dünyayı sevdiğiniz kadar beni ölümü seven ordumla üzerinize geliyorum. Bu orduyu yenemezsiniz diyor yani. Böyle düşünün yani aslında İslam'ın yani 630'dan 624'ten itibaren 626'ya kadar olan kısacık sürede ne kadar büyük fetihler yaptığının anahtarı burada aslında. İman gücü, gaza. Adamlar korkmuyor ölümden. Adamlar şehit olmak istediği için savaşa gidiyor. Ama bizdeki o ruhu da kaybettik aslında şu an. Mesela beni şu an abi savaş olsa savaşa gitsem ölümden korkmam desem inkar etmiş olurum yani. Yalan söylemiş olurum. Ölümden korktuğumu. Ama o insan öyle müminler ki boşuna sahabe değiller yani. Ölümden korkmuyorlar. Yani hatta bu gaza cihat politikası Osmanlı'yı da zaten bildiğin gibi abi çok ileri atıyor.